Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte tüm hatlarda geçerli bedava 1 GB internet yapacağız. İlk olarak Play Store uygulamasını açın. Buraya Eti Mutlu Kutu yazın arkadaşlar. Ardından indirdikten sonra açın. Buraya ilk olarak giriş yapmanız lazım arkadaşlar. Evet, giriş yapa tıklayın arkadaşlar. Buradan üye ola tıklayın arkadaşlar. Buraya ilk olarak numaranızı yazın. Ardından davet kodu kısmına benim vereceğim kodu yazın arkadaşlar. 1000 puan alabilmeniz için. Ardından siz üye olun arkadaşlar. Ben daha önce üye oldum. Giriş yapıp geliyorum hemen. Şöyle uygulamaya giriş yaptık arkadaşlar. Sizde normalde 1000 puan olması lazım davet kodunu girdiğiniz için. O puan ile gelip buradan direkt 1 GB internet alabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında daha önce kaydolanlar için de bir kampanya var. Buradan arkadaşını davet ete tıklayıp siz de arkadaşınızı davet ederek hem siz hem de o 1000 puan kazanıp yani 1 GB kazanabilirsiniz. Onun dışında burada bu da var arkadaşlar. Pek bir şey vermiyor. Eğer isterseniz yapabilirsiniz. Şöyle 10 hediye puan verdi. Bu şekilde arkadaşlar. Daha önce üye olmayanlar 1000 puan kazanıp direkt 1 GB alabilir. Eğer üyeliğiniz varsa da arkadaşınızı davet ederek yapabilirsiniz. Videomuz buraya kadar da yakında çok güzel bir kampanya gelecek arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.